Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selam Hikaye Saati. Önce kendimi tanıtayım. Ben Arzu. yirmi dokuz yaşındayım. dört yıllık evliyim. Eşimin adı Hüseyin. Evliliğimizin ikinci yılıydı. Benim en büyük hayalim sessiz sakin bir yerde bir köy evimizin olmasıydı. Bahçesini ekip biçebileceğimiz, doğal ortamda yaşayacağımız bir yer. Eşimle de çok fazla ortak noktamız var. Onun da öyle bir hayali vardı. Eşim beslenmesine de çok dikkat eder. Bahçesinde kedimizin, köpeğimizin, tavuklarımızın olacağı şirin bir hayat istiyorduk. Tabii ikimiz de çalışan insanlardık. O yüzden en azından arada bir gideceğimiz, kafa dinleyebileceğimiz bir yerimiz olsun istedik. İleride belki kendi işimizi kurarız, başına da çalışanları koyarız, biz de keyfini süreriz dedik. Hem de yatırım olmuş olur. Bir arsa baktık önce. Köyün içinden bakmadık ama. Köye yakın ama etrafında ev olmayan bir yerden baktık. Biz tam olarak özgür olmak istiyorduk. Başkasının köyünde rahat edemezdik zaten. Eşimle benim köyümde başka şehirde. Orası da uzak. Her zaman gitme fırsatı bulamayız. Neyse evimizi yaptırdık. Küçük bir evdi. O kadar güzel olmuştu ki. Paramız olunca bahçesine havuz da yaptıracaktık. Yeri çok güzeldi, düzlüktü. Yemyeşil bir yerdeydi. Bahçesinde çocuklarımızın koşturduğunu hayal ettik hep. Şuraya salıncak kurarız, buraya böyle yaparız dedik. Evi yaptırmıştık yaptırmasına ama daha kalmak hiç nasip olmamıştı. Biraz durup geri geliyorduk. İşlerimiz vardı çünkü. Nihayet beklediğimiz zaman geldi. Yıllık izinlerimizi kullandık. İki haftalığına evimize gittik. Geceden yola çıkmıştık. Olabildiğince çok vakit geçirmek istiyorduk. Ufak tefek işler de vardı. Onları yapacaktık. Yolda müzik açtık, eşlik ederek gidiyorduk. Eşim bir eliyle direksiyonu, diğer eliyle de benim elimi tutuyordu. Yol boş, karanlık ve ıssızdı. Uzunları açmıştık. Buna rağmen yolu görmek çok zordu. Sadece yıldızlar vardı ışık olarak. Eve yaklaşmıştık. Bir on on beş dakikalık yolumuz kalmıştı. Yaklaştıkça daha mutlu oluyorduk.
Sonra yolun tam ortasında bir keçi gördük. İkimiz de gördük ve eminiz. Eşim fren yapıp durdu ama önümüzdeki keçi yoktu, gitmişti. Acaba ezdik mi dedik. Bu sefer de hissederdik. Bir şeye çarpıp fark etmemek imkansız. Neyse eve gittik. Çok düşünmedik o konuyu. Evimizin odalarını gezdik. Tam istediğimiz gibi olmuştu. Evimizdeki ilk gecemizi geçirecektik. Televizyon falan almamıştık bilerek. Sadece radyomuz vardı. Çok yorgunduk. Yatağımıza yattık. O gece o kadar çok kabus gördüm ki. Sabah çok yorgun kalktım. Eşim de aynı şeyi söyledi. O da kabus görmüş. Yerimizi yadırgadık herhalde. Alışamadık daha dedik. Bahçenin biraz işi vardı. Kahvaltıdan sonra onlarla ilgilendik. Biraz fide getirmiştik. Onları diktik, suladık. Çiçek tohumları getirmiştik. Onları da ektik. Evde de temizlik yaptık. Akşam yemeğimizi hazırladık. Hava da kararmaya başladı zaten. Yemeğimizi bahçede yedik. Masayı sandalyeyi çıkardık. Çok keyifliydi. İki kadeh de rakı içtik. Radyomuzdan müziğimizi açtık. Bir de o zaman korona tehlikesi çok fazlaydı. Burada güvendeydik. Günün sonuna doğru bir çığlık duyduk. Bir kadının çığlığı. İkimiz de ne oluyor deyip fırladık yerimizden. Evin arka tarafına baktık. Biraz uzaklaştık, etrafa baktık. Kim var orada diye bağırdım. Yardım edin dedi bir ses. Sesi duydukça o tarafa doğru gidiyoruz. Ama birini göremiyoruz. Evden uzaklaştık onu bulabilmek için. Elimizde de el feneri, dağa taşa baktık. Hiç kimseyi göremedik. Bari eve dönelim de jandarmayı arayıp anlatalım dedik. Hızlı hızlı eve koştuk. Bir de ne görelim? Bahçeye kurduğumuz masa yerle bir olmuş, kırılmış. Sandalyeler bir tarafa devrilmiş. Üstünde ne varsa kırılmış. Sanki biri masayı on metre havaya çıkarmış, sonra da yere çarpmış. Yetmemiş, bir de üzerinde zıplamış gibi. Ne oluyor demeye kalmadı, evin kapısının açık olduğunu fark ettim. Biz kapıyı kapatmıştık. Anahtar da üzerimizdeydi. Sessizce kapıyı gösterdim eşime. Eve biri girmiş olabilir mi dedim. Telefonlar da evde. Yanımızda olsa hemen jandarmayı arayacaktık. Eşim eline büyükçe bir sopa aldı. Sen arkamdan feneri tut dedi. Öne geçip kapıya doğru yaklaştı. İçeriden ses gelmiyordu. Işıklar kapalıydı. Feneri tuttum. Görünüşte hiç kimse yoktu. Odalara baktık saklanan olmuş mudur diye. Her yere baktık. Ama birinin girdiği kesin. Ben kalamam burada, korkuyorum dedim. Önce yardım edin diye sesler duyduk. Belki de bir adam kadını öldürdü. Sonra da bizim evimize girip saklandı. Belki bizi de öldürecek dedim. Eşim içim rahat etsin diye her yere baktı.
Sonra kapıyı kilitledi. Arkasına da bir koltuk çektik. İçeri girebilen olmasın diye. Korkuyordum yine de. Uyumadık. Pencerenin önünde oturduk. Gelen giden var mı diye baktık. Bu arada işin garip tarafı jandarmayı arayamadık. Evde elektrikler yoktu. İkimizin de telefonunun şarjı bitmişti. Böyle olunca daha kötü oldum. Kendimi hiç güvende hissetmiyordum. Sabah olsun gidelim bir an önce dedim. Eşim de tamam dedi. O şekilde uyumuşuz pencerenin önünde. Biri kapıya vurdu. Sıçradım, uyandım. Eşim uyuyordu. Hüseyin biri geldi. Kapıya vuruyor dedim. Beni duymadı. Ben de çok uykuluydum. Gidip kapıyı açtım. Karşımda bir kadın. Güzel kızım, şu şişeye biraz su doldurur musun? Bizim sularımız kesilmiş de. Biz sizin komşunuz oluyoruz. Hemen karşınızda oturuyoruz dedi. Tamam teyze, tabii doldururum dedim. Şişeleri aldım, suları doldururken kendime geldim. Bizim hiç komşumuz yoktu ki. Biz şu an diğer evimizdeydik. En yakın yerleşim yeri bilmem kaç kilometre ötede. Elimde şişeyle kaldım böyle. Yavaşça arkamı döndüm. Kadın tam arkamdaydı. Boğazımı sıkmaya başladı. Yaşlı, çirkin, nefessizlikten ciğerim patlayacak gibi hissettim. Ses çıkaramıyordum. Can çekişir şekilde kıvranıyordum sadece. Şişeyle falan vurmaya çalıştım. Sonra eşimin sesini duydum. Arzu neredesin dedi. Endişeliydi sesi. Ben öksürüğe boğulmuştum. Kadın gitmişti. Bu kapı niye açık? Koltuğu neden çektin? Delirdin mi sen dedi. Sonra halimi görünce su verdi. Neler oldu böyle dedi. Ben de anlattım. Uykuluydum. Kendimi diğer evimizde sandım. Kapıyı açtım o yüzden dedim. Beni uyandırsaydın ya dedi. Uyandırmaya çalıştım ama uyanmadın dedim. Kapıyı tekrar kilitledik. Koltuğu çektik. Salonda yerde oturduk. Sabah olmasına da az kalmıştı zaten. Günün ilk ışıklarıyla eşyalarımızı alıp yola koyulduk. Bu esnada önümüze jandarma arabası çıktı. Bizi durdurdular. İlerideki evde siz mi oturuyorsunuz dediler. Evet dedik. Bizimle gelmeniz lazım. Evinizi arayacağız dediler. Biz de sizi arayacaktık aslında. Dün gece garip şeyler oldu dedim. Haberimiz var. Onun için buradayız dediler. Biz eve geri döndük. Jandarma eve baktı. Biz etrafı arayacağız. Eve tekrar bakmamız gerekebilir. Bir yere gitmeyin. Bu iş halledilene kadar burada durmanız gerekecek dediler. Canımız sıkıldı bu duruma. Gitmek istiyoruz, gidemiyoruz. Jandarma gitti, gözden kayboldular. Tekrar akşam oldu, jandarma da yok ortada. Allah'ım diyorum, gitsek belki bir ceset bulunacak, biz de kaçmış gibi görüneceğiz, suçlu olacağız. Gitmesek başımıza neler gelecek kim bilir. Korku dolu bekleyiş başladı.
Kapıyı kilitledik yine. Jandarmanın yolunu bekliyoruz. Ama ne gelen ne de giden var. Elektrikler hala yok. Telefonlar kapalı. Bu yere sıkışıp kaldık. Pencereden bakarken ileride bir ateş gördüm. Hüseyin şuraya bak, bir ateş yanıyor dedim. Ben görmüyorum ateş falan dedi. Sonra ateş gittikçe bize yaklaştı. Çok netleşti. Hala mı görmüyorsun dedim. Sinirlendim artık. Vallahi bir şey görmüyorum dedi. Sonra bir baktım, elinde meşale gibi bir şeyle annem gelmiş. Kızım, kızım diye bana bağırıyor. Annem gelmiş dedim. Koşup dışarı çıktım. Eşim dur gitme diye bağırıyor. İçimden de diyorum ki neden gitme dedi ki bana. Annem gelmiş diyorum. Anneme yaklaşacağım anda eşim kolumdan tuttuğu gibi çekmeye başladı. Ben bağırıyorum annemi de alalım, annem gelmiş, annem dışarıda kaldı diye. Gücümün yettiğince bağırıyorum. Beni eve soktu. Annem annem derken kendime geleyim diye bir tokat attı. O gördüğün annen değildi. Seni alacaklardı. Hala anlamadın mı dedi. Kim alacak Hüseyin dedim. Cinler dedi. Korkma diye sana söylememiştim. Ama bunlar cinlerin işi. Yıllar önce babaannem yaşamıştı. Oradan biliyorum. Bunlar her şeyi yapabilir. Herkesin kılığına girebilir dedi. Ya annemse? Nasıl bu kadar eminsin? Bak hala kızım ben geldim diyor dedim. Arzu, madem annen geldi, ben neden görmüyorum? Ben neden duymuyorum o sesleri dedi. Odaya geçtik. Eşim dua etmeye başladı. Ben ağlıyordum. Sonra jandarma neydi o zaman dedim. Bence onlar da insan değillerdi dedi. Beraber dua ettik, Allah'a sığındık. Hala annenin sesini duyuyor musun dedi. Hayır gitti dedim. O zaman hemen evden çıkalım. Arabaya binip gidelim dedi. Dışarı çıktık, arabaya bindik. Evden müzik sesi gelmeye başladı. Cızırtılı, anlaşılmayan bir müzik. Radyomuz açılmıştı. Hadi bakma, gidelim dedi. Ben hala eve bakıyordum. Sonra ışıklar yandı. Elektrikler geldi Hüseyin. Telefonumuzu şarj edip yardım isteyebiliriz. Yolda da başımıza bir şey gelebilir. Yardım istemeden nasıl olacak dedim. Allah kahretsin diye direksiyonu yumrukladı eşim. Eve girdik. Tüylerim diken dikendi. İlk iş radyoyu kapattım. Pillerini çıkardım. Şarj aletlerini alıp telefonları taktım. Şarj işareti belirdiği anda elektrikler tekrar gitti. Evden aceleyle çıkıp arabaya yine bindik. Bu da onların oyunuymuş. Biz arabaya bindik, pillerini çıkardığım halde radyonun sesini yine duydum. Eşim gaza bastı. O yolculuk hayatımın en kötü yolculuğuydu. Gökyüzünde tek bir yıldız bile yoktu. Hiçbir yerde ışık yoktu. Zifiri karanlık. Yolu zor görüyoruz. Bir taraftan dua okuyorum, bir taraftan da eşime aman dikkat et diyorum.
Az ileride bir sis çöktü. Arabanın her yerini kapladı. Göz gözü görmüyor. Dumanların içinde kalmışız gibi. Eşim yine de yavaş da olsa sürüyordu arabayı. Birden bir gürültü duyduk. Arabayı durdurdu. Ne oldu dedim. Bir yere çarptık dedi. Arabadan indik. Ağaca çarpmışız. Biz bu şekilde gidemeyiz. Şu sisin dağılması lazım dedi eşim. Arabaya geçip bekledik. Sonra sis biraz açıldı. Yeniden hareket ettik. Allah'tan arabaya bir şey olmamıştı. Hala çalışıyordu yani. Evimize gider gitmez telefonları şarja taktık. Annemi aradım ilk önce. Bir daha o eve gitmem. Asla gidemem dedim. Eşim de gitmek istemiyordu. Sonunda evi sattık. Onların başına bir şey gelmiş midir bilmiyorum. Hocaya da gitmedik. Sadece tahmin ediyoruz. Cinlerin yaşadığı bir yer olabilir orası. Belki o yüzden rahatsız etmişizdir. Sizce bunları neden yaşamış olabiliriz? Yorumlarınızı okuyacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç namah.